Merhaba sevgili veli ve öğrencilerimiz. Bu video size Zoom uygulamasını bilgisayar ya da telefonlarınıza nasıl indirebileceğiniz hakkında bilgi vermek için hazırlandı. Öncelikle tarayıcınızı açıyorsunuz. Burada arama butonumuza Zoom indir yazıyoruz. Direkt Zoom indir yazdığımızda bizim arama sonuçlarımızda direkt ikinci seçeneğimiz Download for Windows seçeneğine tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda açılan sayfada otomatik olarak indirme işlemi başlayacak bu şekilde. Eğer başlamazsa da burada Restart Download'a basarak e, siz indirme işlemini e, manuel bir şekilde de yapabilirsiniz. Burada indirilen eklentinin inmesi tamamlandığında buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladığınızda otomatik bir kurulum başlıyor burada olduğu gibi. Bir beş saniye beklediğimizde şimdi ekranımız gelecek. Biz e, öğrencilerle online ders yapmak için size I D numaraları göndereceğiz. O I D numaralarını buradaki uygulamaya girdiğiniz zaman derse otomatik olarak katılım sağlamış olacaksınız. O da şu şekilde. Üstte bulunan Join a Meeting'e tıklıyoruz. Burada buradaki ilk seçeneğine I D numaramızı giriyoruz. Yani size göndermiş olduğumuz bir I D numarası. Bakın bu I D numarası tamamlanmadığında buradaki Join seçeneğine tıklayamıyoruz. Ama buraya biz bir I D numarası girersek bu Join seçeneği aktif hale gelmiş oluyor ve biz derse katılabiliyoruz. Buraya da isminizi yazmanızı istiyoruz öğrencilerden. Bu şekilde buraya da isim yazdığımızda Join'e tıkladığımızda meeting'e, yani online derse katılım sağlayabiliyoruz. Bu bir seçenek. Bir seçenekte üye olarak bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Üye olmak için alttaki Sign in'e bir tıklıyoruz. Şimdi Sign in'e tıkladığımızda eğer üyeyseniz, yani Sign in üye, üye girişi demek oluyor. Buraya mail ve parolanızı girerek sisteme bağlanabiliyorsunuz. Ama siz üye değilseniz ve üye olmak istiyorsanız da burada altta bulunan Sign Up Free, Free seçeneğine tıklıyorsunuz. Ücretsiz üye ol demek. Ona tıkladığınız zaman sizi bir siteye yönlendiriyor. Buradaki siteye siz mail adresinizi yazıyorsunuz ve Sign Up'a tıklıyorsunuz. Bunu yapmak yerine eğer dediğim gibi burada mail adresiniz açıksa bilgisayarınızda Sign with Google'a da tıklayıp üyeliğinizi başlatabiliyorsunuz. Sign in with Google diyelim burada. Benim bilgisayarımda açık şimdi bu. Buraya açık değilmiş. Hemen mail adresimizi giriyoruz. İleri seçeneğine tıkladık.
Hemen buradan mail adresiniz için olan parolanızı giriyorsunuz ve sizi sitemize yönlendiriyor. Burada Create an Account seçeneği var. Yani bir hesap oluşturuyor. Tıkladığımız zaman e, üyeliğimiz başlatılmış oluyor. Şu an ben üye olduğum için bu seçeneğe tıklamıyorum. Buradan e, üyeliğime giriş yapıyorum. Buraya mail adresimi yazıyorum. Buraya da belirlemiş olduğum password yazıyorum. Ve Sign in'e tıklayarak giriş yapabiliyorum. Ee, üyeliğimizin açık kalmasını istiyorsak Keep me sign in'e, signed in'e tıklıyoruz. Ve üyeliğimiz açılmış bulunmakta. Burada Home ana sayfa, Chat, Meetings ve Contacts kısmı var. Biz bir e, derse katılmak istiyorsak buradaki Join'e tıklıyoruz. Az önce yaptığımız gibi. Buraya I D numarasını giriyoruz. Bakın şuradaki Join seçeneği şu an aktif değil. Buradaki Join'in aktif olması için buraya bir I D numarası girmemiz gerekiyor. Bunu girdiğimiz zaman biz e, Join'e tıklayabiliyoruz. Join'e tıkladığımızda katılımcı olarak bir e, online derse katılmış olacağız. Bunun dışında eğer telefonlardan giriş yapmak istiyorsak, eğer telefonumuzda Google Play varsa Google Play'i açıyoruz. Google Play'de yine Zoom yazdığımızda bu uygulama karşımıza çıkıyor. Şimdi bilgisayardan bunu göstereyim. Eğer App Store varsa yine aynı şekilde App Store'a tıkladığımızda App Store için gerekli olan e, linklerimizi göreceğiz. Yani Google Play Store'da siz Zoom diye arattığınızda telefonunuzda e, Zoom Cloud Meeting seçeneğinde bir uygulama göreceksiniz. Bu uygulamayı yükleye tıkladığınızda yine aynı işlemler telefonunuzda gerçekleşecek. Ya da App Store'dan açtığınız zaman yine e, buradan da indirmeye baş, baş, bastığınızda aynı şekilde e, telefonlarınızda inmiş olacak. Umarım e, detaylı bir açıklama olmuştur. Bu